Kartaltepe mahallesini, sokaklarını, caddelerini her sabah tertemiz eden bu yiğitlerle bir fikirlerini almak istiyorum. Üstad diyor ki, deneyimi tecrübeli insanları dinleyin. Biz de şimdi sevgili arkadaşlarımız her gün sabahları çöpleri atarken biz çöplerimizi nerede atıyoruz, nasıl atıyoruz? Bunlardan bir alalım ki ders alalım. Yani çöpü atmamak için ya da iyi göndermek için nasıl bir yol izleyelim diye düşünelim. Sevgili arkadaşım merhabalar. Her sabah e, buraları temizliyorsunuz.
Merhaba. Evet.
Bizim dağınıklığımızı bize ayna tutar mısın?
Ya bazı arkadaşlar mesela parkta oturup hani çekirdek çıtlatıyorlar. Onların kabuklarını yere atmasalar çok iyi olur.
Daha iyi olur.
Hani daha iyi olur. Ve bazı arkadaşlar da e, içiyorlar. Etrafı dağınık bırakıyorlar. Onları çöp konteynerlerine atsalar veya evet, çöp kutusu olur, çöp konteyneri olur.
Hemen yanında değil mi? Çöp kutusu var, atmıyorlar. He. Evet.
Oraya atsalar daha iyi olur.
Süper, süper.
Daha temiz olur. Bize de yardımcı olurlar.
Harikasın, çok güzel, harika.
Seviniriz.
Evet hocam, siz neyle karşılaşıyorsunuz sabahları?
Vallahi sabahleyin ben neyle karşılaşıyorum? Aa, özellikle ana arterlerde çöpünü bırakıp evinde çıkartıyorlar. Yol kenarına bırakıyorlar. Onu size zahmet yani konteyner arayla beş metreyle ana arterlere bırakan çöpleri konteynerin içine atsalar, çünkü Bakırköy bizim evimizdir. Biz hep biz başarsak hepimiz Bakırköy işi başarılıyız. İnşallah Bakırköy ayağa kaldıracak biziz. Hepimiz yani. Sadece biz hepimiziz.
Harikasın. Harikasın. Ağzından bal akıyor.
İnşallah, inşallah daha da güzel olacak.
Harika, sağ olasın. Evet,
Teşekkür ederim.
Arka- Evet, arkadaşıma katılıyorum.
karınca gibi çalışan adam.
Doğru söylüyor. Süpürge sakında çöp atıyorlar.
Evet.
Hani bizim için atmasalar daha iyi olur.
Süper.
Bize yardımcı olursa daha iyi olur.
Harikasın. Evet hocam. Sabahları böyle gözlerin şeyde. Hani çöplerin peşinde.
Evet, sokaklara böyle caddelere çok poşet bırakıyorlar. Hani onları konteynere atmıyorlar. Hani on, biz onları taşımak zorunda kalıyoruz. Hani o çöpleri konteynere atmalarını istiyoruz.
Süper. Evet hocam.
Aynı arkadaşa katılıyorum abi. Bu çöp poşetleri getirip böyle konteynerin yanına bırakıyorlar. Tam konteynerin dibine getiriyor.
Evet.
Orada atsan konteynere atsan ne olur, tam dibine bırakıyor. Ondan sonra çekip gidiyorlar.
Evet.
Ondan sonra sokaklarda çöp poşetleri hepsi dolu.
Evet.
Sabah kalkıyoruz, zaten bizim belli bir bölgemiz var. Sabah kalktığımız zaman o çöp poşetleriyle uğraşıyoruz. Çöp poşetleriyle.
Bir de o çöpleri köpek ya da bilmem ne açıyor, dökülüyor değil mi?
Evet. Şimdi saat evet şimdi saat ona kadar bölgeyi bitirmemiz gereken yerler var. Ondan sonra Bu çöp poşetleriyle uğraştığımız zaman gidiyor on bire.
Evet, zaman alıyor tabii.
Evet, zamanımızı alıyor. Yani biraz evet, aynen öyle.
Çöpler içine atsalar sizde de iş çıkmayacak, dağılmayacak.
Biz de biz de uğraşmayacağız.
Evet.
Onlar da rahat edecek, biz de rahat edeceğiz.
Peki şeye şahit oldunuz mu? Pilav dökülüyor, pilav atılıyor. Onları da gördüm ben.
Evet, onları da gördüm. Evet, o, o pilavları döküyorlar.
Ağzı da bağlanmamış, hepsi yere dökülmüş.
Evet, evet.
Evet. Evet.
Yani getirip köpeklere vermeleri için onları döküyor. Köpekler de onları yemiyor. Pilav falan yemiyor.
Tabii, doğru. Doğru.
O yine bize kalıyor yani.
Evet, kolay gelsin. Evet sevgili arkadaşım.
Ben de arkadaşlara katılıyorum. Bu parklarda çekirdek vesaire işte e, şişeler, petler işte çekirdek kabukları falan gibi.
Evet.
İşte bunları atılmamasına işte rica ediyorum. E, konteyner diplerine çöp atılmamasını onu da çok rica ediyorum.
Evet.
Yani içine atarlarsa daha çok seviniriz. En azından bizlere birazcık da olursa bir yardımda bulunurlar yani.
Çok güzel. Çok güzel. Evet hocam.
Abi sadece şunu söyleyeyim. Hayvan sever insanlar, biz de hayvan sever insanlarız. Ee, hangi konteynere gidiyorsa pilavdır, çorbasıdır. Bir hayvan e, pilavla çorbayı yemez. Sizden ricam bunu dökmeyin. Bu kadar söyleyeyim yeter.
Süper. Çok güzel uyarı. Evet hocam.
Ben bütün arkadaşlarıma hepsine katılıyorum. Onların söyledikleri ben de onlara katılıyorum. Benim söyleyeceğim şey kalmadı artık.
Harikasın. Evet.
Aynen, ben de arkadaşlara katılıyorum abi.
He.
Doğru söylüyor. Ee, yani pilavlar, e, ekmekler konteynerlerden etraflarında çok dolu oluyor. Evet, e, çok a, konteynerlerin etraflarını bağlıyorlar yani. Ya yazık, günah yani.
Doğru. Doğru. Çok.
Tamam, biz de hayvan severiz ama yani çok israf var.
Evet.
Bu konularda şikayetçiyiz, arkadaşlarımıza da katılıyorum.
Çok güzel. Beyler bir de şeye şahit misiniz? Ekmeği getirip asıyorlar.
Evet.
Sanki onu bir adam var gelecek de.
He.
Değil mi?
Aynen.
Yani o güneşin altında kalıyor. Yani o da kötü.
Evet.
Hem çirkin bir görünüm hem de onu yapacak bir görevli de yok. Doğru mu?
Evet.
O ekmeği
Eleştirileriniz, önerilerinizin hepsini dikkat alacağım. Bunları da kaleme alıp etrafımıza dağıtacağım. Ben Kartaltepe Parkı, Kartaltepe sakinler adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gönülden e, teşekkür ediyorum. İşinizi güzel yapıyorsunuz. Kahramansınız. E, gizli Bakırköy'ün gizli kahramanlarısınız benim gözümde. Sizi tebrik ediyorum. Şefim, e, siz de çok güzel bir e, başında duran, takip eden, telefon açtığımız zaman hemen gelip aldıran bir arkadaşımızsınız. Size de e, arkadaşlar adına teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bu başarıyı, e, bu ekibi e, başında durmak, yönlendirmek, onlara sahip çıkmak harika bir şey. Sizin de mesajınızı alayım.
Şimdi efendim e, biz sahada devamlı her dakika sahadayız. Arkadaşlarımızla yani özveriyle çalışan arkadaşlarımız hani süpürmeleri olsun, hani çalışmaları olsun düzgün bir şekilde çalışıyorlar. Kendileri de düzgün bir insanlar. Arkadaşlarımızla hani mutluyuz, çalışıyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Hep beraberiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Yalnız yani vatandaşımızdan bir e, istirhamımız var. Bu konteyner kenarlarına, konteyner e, etraflarına, konteynerlerin hani demirlerin kenarlarına ekmekleri asıyorlar.
Evet.
Artı bu parkların içinde biz bütün gün parkları falan dolaşıyoruz. E, şişeler, bira şişeleri, alkol şişeleri, çekirdek kabukları. Bunları hani konteynerlara koyarsalar seviniriz.
Güzel.
Söyleyeceğim bu kadar.
Çok güzel. Siz toplantı yapıyor musunuz sabahları burada?
Sabah, her sabah biz e, çayımızı burada koyarız, demleriz, içeriz. Saat altı buçuk dedim mi arkadaşlarımızı hepimiz sahaya çıkarız. Sahada saat on birde geliriz, istirahatimizi yaparız. on ikide çıkarız arkadaşlarımızla yine sahaya. Her dakika sahadayız. Her dakika beraberiz arkadaşlarla.
O zaman he, hangi cümleyle dağılıyorsunuz?
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin. Sizi bölgeye davet ediyorum. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Hadi kolay gelsin beyler.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.